Hiçbir işleme tabi tutmadan bu şekilde hazırlamış olduğumuz karma yapıdaki bir çimlenme yatağı ve geçen sene dalından temin etmiş olduğumuz ve iki ayrı yönteme <clears throat> tuttuğumuz sumak tohumları. Biri e, ev buzdolabında yaklaşık dört altı derece arasında çimlenme engeli aşılması için bekletildi. Bunları ayrı ayrı şimdi buralara serpeceğim. Hiçbir işleme tabi tutmadan yarısını buzdolabında beklettiğimizden yapıyorum. Tohumluyorum. Diğer yarısını da açık ortamda ama güneş görmeyen serin ve tüm hava şartlarını yaşamış, henüz salkımında, daha henüz bozulmamış salkımı. Onları da yarıdan itibaren buralara serpiştireceğim ve sanırım kırk beş elli gün içerisinde bu tohumlar, eğer herhangi bir eksiklik yoksa, bir aksaklık yoksa çimlenecektir. Ve bunları biz görmüş olacağız. Şuraya hemen <clears throat> bir de işaret koyacağım. Buradan sonrası açık ortamda bekletmiş olduğumuz tohumlar. Bu sene burası yaklaşık eksi on üç on beş mantığında gezdi. Bunlar serin bir noktada bekletilen tohumlar. Aralarındaki çimlenme farkını da bu şekilde elde etmiş olacağız. Ben bunu düzenli bir şekilde ekmiyorum. Gelişi güzel, vasat bir ekim yaptım. Üzerini bir santim kadar toprakla kapatacağım. O da kuşlar yemesin diye. Yoksa açıkta da şartlar sağlandı mı nemli vaziyette gene nem ortamı, yani üstüne bunun aslında bir branda çekilebilmiş olsa naylon. Burada bu şekilde bunların yine çimleneceğini düşünüyorum eğer bir aksilik yoksa tohumlarımızda. Çimlenme şartlarını Çimlenme engelini kırdıysak bunu sıcak suya koyarak, kaynatarak vesaire falan yapılıyor. Fakat çok da başarılı değil. Çok sert bir tohum. Başka yöntemlere de gidilebilir. Bazı asit bazlı sıvılara da yatırılabilir. Onlardan da belki fayda sağlanabilir ama o yönteme gitmeden evvel doğal yöntemi deniyoruz. Bu doğal yöntemle şayet bunun çimlenme durumu oluşursa burada bir çimlenme engelini nasıl kırıldığını anlamış olacağız. Diğerlerini de artık doğaya serpeceğim. Gelişi güzel atacağım şöyle etrafa. Kuşlardan geriye kalan olursa, hatta kara tavuklar büyük ihtimalle bunları tüketip sindiremediği için kumlu ve asitli mide yapısı ve bağırsakla birlikte bunların çimlenme engelini kırabilecek diye düşünüyorum. Takip etmek lazım. Doğayı iyi gözlemlersek neyin nasıl olduğunu anlamamız e, güç olmuyor, zor olmuyor. Biraz da orman içine atalım. Evet, şimdilik bu kadar yeter. Hemen üst kapamaya geçelim. Kenarda biriktirdiğimiz az bir miktar toprağı üzerine atıyorum.
Çok fazla gömülmemesi gerekiyor. bir iki santim kadar toprak yeterli olacak diye düşünüyorum. Doğal şartlarını oluşturuyormuşuz gibi. Bu dalından döküldüğünde akıntılarla, su akıntılarıyla, rüzgarla bir şekilde küçük girintilere giriyor ve orada çimlenmesini gerçekleştiriyor. Biz de aynı doğal şartları oluşturmaya gayret ediyoruz bunun için. Evet, hatta tohumların bazıları gözle bile gözüküyor. Şimdi yağmur da yağıyor. Bunu güzel bir ıslatıp oturtturur. Başkaca bir işleme de gerek kalmaz. Yağışlı bir dönem. Nisan'ın başındayız. Güzel yağmurlar yağıyor bu sıra. Son birkaç yıldır bu dönemlerde pek buralara bu şekilde ardı ardına güzel yağışlar pek gelmedi. En azından benim burada bulunduğum süre içerisinde görememiştim ama bu sene bayağı güzel bir yağış oluştu. Zaten Ege bölgesinin en yüksek yağışını alan bir bölge burası. Bir nokta daha doğrusu. Burası Kavaklıdere. Tamamen yüzde yetmiş beşi çam ormanlarıyla kaplı. Hani diyorlar ya, Mevlam dağına göre kar verir, yeşilliğine göre de yağmur veriyor. Yeşilin önemini, kıymetini böyle küçük doğa hadiselerinden anlamamak mümkün değil. Tabi bu sırada ben tarım baltaları ve tarım takozlarını kastediyorum. Evet, bunları da doğaya serpe serpe gidelim. Burada da yerde bir miktar kaldı. Biraz da açıkta kalsın olsun. Görüyorsunuz açıkta da var. Bakalım şimdi ne olacak. Bu kısım dolapta beklettiğimiz kısım. Diğer kısım açık ortamda doğal şartlarda bekletmiş olduğumuz tohumlar. Çimlenme aşamalarını inşallah yakında tekrar bir video yaparak bu videoya ekleyeceğim. Ve bu şekilde bir çimlenme engelini daha kırmış olacak mıyız diye bakacağız. Şimdilik videoya son veriyorum. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hepinize sağlık, selamet diliyorum.